Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Bed Wars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, Bed Wars videolarının az gelmesinin sebebi güzel bir ilgi gelmemesi. Lütfen bu Bed Wars videosuna güzel bir ilgi gelsin ve Bed Wars videoları çoğal. O zaman hiç vakit kaybetmeden oyumuzu verin. Arkadaşlar, benim en sevdiğim map pizza map'i değil ama genellikle ona oy veriyorum. Çünkü boss map'i genellikle bulunmuyor. Şimdi arkadaşlar, ben hiç sıkmıyorum. Hemen oyuna girip geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen girip geldik. 8 öyle pizza map'i seçildi. Hemen oyuna giriyoruz. Evet arkadaşlar, biz yanılmıyorsam turuncu takım olduk. Evet, turuncu takım olduk. Bence burada arkadaşlar tam 12 tane tuğla toplamanız yeter. Çünkü 12 tane tuğla ile 4 adet cam alınabiliyor. Ve bu genellikle bütün her şeyin adasına gitmemiz için yetiyor. O yüzden ben öyle yapıyorum. Ama tabii ki başka stratejileri olanlar, başka taktikleri olanlar bizimle de paylaşabilir. Yorumlarda bekliyorum yani. Arkadaşlar, buralar biraz uzun süreceği için buraları hemen hızlandırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yolumuzu yapıp geldik. Ve şimdi artık maviler savaşma vaktimiz geldi. Evet arkadaşlar, şimdi Altın Ada Savaşı dönüyor. Ve biz turuncu takım olarak mavileri öldürmeye çalışıyoruz şu an. Şu an büyük mavileri kovalıyorum ama büyük ihtimalle öleceğim ve derken öldüm işte. Arkadaşlar bence mavilerin bir yatağını kırdılar. İkinciyi de kırdılar. Mavilerin bir yatağı kaldı. Mavilerin bütün yataklarını kırdılar. Çok iyi bizim için. Bundan sonra bir tek geriye kalan iş zaten mavileri öldürmek. O zaman arkadaşlar birazcık şimdi hemen mavilerin adasına doğru gidelim. Eğer öldüremezsek de birazcık gelişip gideriz. Ama çok güzel oldu. Hangi arkadaşımız kırdıysa eline sağlık. Arkadaşlar, Marshmallow'u hatırlayan var mı? Marshmallow'u hatırlayanlar bir yoruma yazabilir mi? Marshmallow'u hatırlayanlar, diğer videoyu izleyenler. Diğer videoyu izleyip Marshmallow'u hatırlayanlar bir yoruma. Şimdi hemen seni öldürebilirim bence. Bence öldürebilirim seni. Bence öldüreceğim. Bence seni öldüreceğim. Bence seni öldürdüm. Öldüreceğim dedim ve öldürdüm. Seni öldürdüm. Şimdi sıra sende. Yok, sen demir kılıç. Hepiniz demir kılıçlısınız. Anam. Abu. Abu. Saldırmayın. Arkadaşlar anlaşabiliriz. Arkadaşlar anlaşabiliriz. Neyse, birazcık gelişip gidelim arkadaşlar. Çünkü acımadılar maalesef. Gözümün yaşına bakmadılar benim. Neyse, sağlık olsun. Evet, o zaman hemen gelişelim arkadaşlar. Arkadaşlar, o zaman ben bu gelişme sahneleri de hızlandırıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, gelişip geldim. Gelişmek dediğim bir ay bir de 16 tane ok aldım. Arkadaşlar, Marshmallow'u nasıl öldürdüysem onları da öyle öldürme gibi bir planım var. O zaman arkadaşlar, Marshmallow'u nasıl öldürdüysem onları da öyle öldürmeyi düşünüyorum. Şu an arkadaşlar onların hiçbir şeyden haberi yok ama benim her şeyden haberim var. Onların base'ine doğru gidiyorum. Aa, hile miydi? Yok, oyundan düşmüş, neyse. Evet arkadaşlar, şimdi onların base'ine doğru geldim. Hemen yollarından gidiyorum. Bence şurada bakın bir blokluk atlama var. Onu yapayım hemen. Yaptım. Bence buradan atlarım ya. Atlayamazmışım. <laughs> Atlayamadım. Sağlık olsun. Bütün her şey gitti. Öf ya. Keşke gitmeseydi. Daha güzel olurdu gitmeseydi her şey. Evet arkadaşlar, tekrardan doğdum. Bir hemen gelişip bir daha gideceğim. Hemen gelişip gidiyorum. Bu derken kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar, farkındayım, birazcık kısa bir video oldu. Toplam 3 dakika mı 4 dakika mı ne söylüyor. Arkadaşlar, daha uzun ve daha güzel Bed Wars videoları için takipte kalıyorsunuz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz. Ve tabii ki abone olmayı ve like atmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz.